Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu gördüğünüz gibi burada <clears throat> normal büyüklükte bir elektrik süpürgesinin HEPA filtresi var. Ve diğer elemanları. Burada yapacağımız işlem arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bir tane bayan kilotlu çorap, gördüğünüz gibi ince. Burada lastik kısmını bu şekil muhafaza ettim. Şu kısmını kesip düğmeleyip bağladım. Bizde amaç şu HEPA filtreyi, yeni aldığımız HEPA filtreyi korumak. Daha önce bunu kullandım. Yıkadım, kuruttum. Gördüğünüz gibi 2 gün, yani 24 saate yakın bir sürede şu anda kurumuş halde. Fırçayla temizledim. Hiçbir kir falan yok, toz yok. Arkadaşlar bunu buna geçireceğim. Ve geçirdikten sonra montasını yapacağım. Ve öyle kullanacağım. Daha önce kullanmıştım. Gördüğünüz gibi yıkadım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çorabı bu şekil buna geçirdim. Şurası arkadaşlar, bu HEPA filtrenin şurası tırnakları, bağlantı geçiş yerleri. Bu şu şekil buraya montaj yapılacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çevirerek sıkıştırdım. Bu şekil. Bu şekil şu toz haznesine sabitliyorum çevirerek ve makineye koyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar toz haznesine çorapla kapladığım HEPA filtreyi yerleştirdim. Gördüğünüz gibi şuradan da gözükebilir.
İçerisinde arkadaşlar. Bunu bu şekilde elektrik süpürgesine yerleştiriyoruz. Bunu nasıl diyeyim? Çok sık kullanımda ayda bir temizlemek gerekiyor. Daha iyi bir verim almak için. Hem HEPA filtrenin ömrünü uzatıyoruz, hem de daha iyi bir çekiş sağlıyor makinemiz. Arkadaşlar şimdi temizlediğimiz, üzerine çorap monte ettiğimiz filtreyi yerleştirdik makineye. O şekil yerleştirdik. Şimdi çalıştıracağız ve çekiş gücüne bakacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fişi prize taktık ve çalıştıralım. Arkadaşlar buradan bir bakalım. Burası böyle. Burası böyle. Bunu taktık arkadaşlar. Burasını görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar makinemiz bayağı güçlü çekiyor. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorumlarda bulunmayı unutmayalım. Teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler diliyorum.